Duygulandım, oralardan gelip gittim.
Aynen.
Bana iki üç gündür çok aşırı derecede baskı yapıyorlar.
Öyleyiz zaten, şu anda öyleyiz. Pelitli şu anda ayakta.
Yani şerefsizlik,
Ya biz öncelik öncelik Pelitli şu anda Pelitli'de her tarafta operasyon var.
bana kalkıp para dahi teklif ettiler. Yani para teklif etme değil, para adam zarfa koymuş bana. Ulan ben satılık adam mıyım?
Bayram bayramdan sonra oradayız abi.
Ben namusunu satacak adam mıyım?
Ne için para teklif ediyor?
Ya işte senin yardıma ihtiyacın vardır. Ulan benim yardıma ihtiyacım olsa şimdiye kadar sen beni görmedin mi?
Şey,
Ben ne yardıma ihtiyacım olacak? Benim başıma bir olay gelmiş.
Var sıra
Ben üç beş gün işime gitmesem ben aç mı kalacağım? Ben iş insanıyım.
Hı,
Siz biliyorsunuz.
bir tane kalmayacak abi. Bir tane kalmayacak.
evet.
Sen bana değil üç beş milyon, bir milyarı, iki trilyonu, üç trilyonu şu masaya
Hayır, benim çocuğum benim
çocuğumun tırnağı atmaz.
koysan ben namusunu satacak insan mıyım?
çocuğumun canına bir şey gelmesin. Geldikten sonra dünyayı versen ne olacak?
Benim çocuğum namusunu vermemiş, iki saat boyunca direnmiş. Ne bir ahlaksızlık ya.
İşte insan.
Yani bana diyorlar ki sen bu olaya şey yapma.
Yok. Biliyorum biliyorum virajı virajı biliyorum.
Duyarsız kal.
Biliyorum.
Hı, sessiz kal.
Bu işte olay çıkar, marjinal grup var, şu var, bu var.
Biliyorum biliyorum.
Kardeşim, marjinal grup varsa benim işim marjinallıkla bir işim yok ki. Benim bir halk olarak, bir insan olarak benim başıma gelen bir olayı benim elimden geldiği kadar, gücümün yettiği kadar ben sesimi duyurmaya çalışıyorum.
Yok abi. Bunlar hepsi. Tamam, öpüyorum seni.